Herkese merhaba. H3GEN video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda H3GEN yazılımının kurulum öncesi incelemesini yapmış ve kurulum aşamasını tamamlamıştık. Şimdi programın aktivasyon sürecinin hemen ardından H3GEN programını ilk kez detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ben de bu konuda oldukça heyecanlıyım. Program bize neler sunuyor? Artıları ve eksileri nelerdir? Baştan sona birlikte keşfedelim. Dilerseniz ekranın üst sağ kısmındaki kartı tıklayarak H3GEN programının kurulum aşamasını ve kurulum öncesi incelemelerimi anlattığım serinin ilk videosunu hemen izleyebilirsiniz. Programı açmadan önce kısaca bilgisayarımın özelliklerine bir göz atalım. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ki performans analizlerini yaparken hangi donanım üzerinde nasıl bir performans elde ettiğimizi daha iyi anlayabilelim. Testlerimizi i9 13900H serisi bir işlemciye sahip 16 GB RAM bellek ve Nvidia GeForce RTX 4050 seri 6 GB paylaşımsız ekran kartı bulunan bir bilgisayarda gerçekleştireceğiz. Ayrıca bilgisayarımı standart performans modunda kullanıyorum. Herhangi bir şekilde yüksek performans moduna almadım. Şimdi başlat menüsünden H3GEN programını buluyorum. Gördüğünüz gibi programı daha önce hiç açmadığım için yeni etiketiyle programlar listesinde görünüyor. İlk defa açacağım için başlangıç süresi biraz uzun olabilir. Dediğim gibi program ilk defa açıldığı için DLL dosyalarının derlenmesi ve önbelleklenme işlemleri olur. Muhtemelen sonraki açılışlar ile ilk açılış arasında 5-6 saniye kadar fark edecektir. Program yaklaşık olarak 16 saniye sürede tam olarak açıldı. İlk karşılama ekranı bu şekilde görünüyor. Arayüzü NetCAD programına oldukça benzettim. Bu göz aşinalığı nedeniyle programı anlamayı ve kullanmayı kolaylaştıracaktır. Fakat bu konuda benim görüşüm daha farklı bir arayüz görmek isterdim. Beni daha çok heyecanlandırırdı en azından. Programın arayüzünü incelemeye devam edelim. İlk genel sekmesinde proje aç, yeni CAD dosyası, dosya ekle gibi seçenekler bu kısma konumlandırılmış. Burada PDF kaydet ve KML kaydet kısmı doğrudan dikkatimi çekti. Bu kısımdan anlıyorum ki bir projeyi doğrudan PDF veya KML olarak dışa aktarabileceğiz. Bu ilk sekme hakkında nacizane bir yorum yapmak istiyorum. Burası daha aktif bir araç takımı olarak kullanılabilirdi.
Proje oluştur, aç, kaydet gibi araçlar üstteki açılır menüye eklenebilir. Bu kısma ise çizim ve düzenleme araçları yerleştirilebilir diye düşünüyorum. Bu yorumlarımı meslektaşınız olarak çalışma saatlerimin büyük bir kısmını CAD türü programlarla geçirdiğim için yapıyorum. Daha önce de söylediğim gibi programın üretici firmasıyla herhangi bir sponsorluk anlaşması falan yapmış değilim. Sadece yazılımın bir Türk firması tarafından geliştirildiğini öğrenince programa ilgim arttı ve böylelikle yazılım hakkında bir video serisi oluşturma fikri oluştu. Dolayısıyla video serisinde yeri gelecek programın iyi yönlerini överek anlatacağım. Yeri gelecek program hakkında fikirlerimi iletmiş olacağım. Evet, incelemeye kaldığımız yerden devam edelim. İşlemler olarak adlandırılan sekmede ise muhtemelen sıkça kullanılan araçlar eklenmiş. Obje özellikleri işlevinde projedeki herhangi bir objeye tıkladığınızda ilgili objenin bilgilerini bu panelde görebiliyorsunuz. Bu bölümü yazılımın resmi YouTube kanalındaki videolardan da izlemiştim. Yazı stilleri butonuna tıkladığınızda yazı fontları karşımıza çıkıyor. Burada muhtemelen bilgisayarınızda yüklü olan yazı tipleri listeleniyor. Ya da tam tersi bu kadar fazla yazı fontunu yazılımın içerisine eklemişler ise helal olsun diyorum. Hat tipleri ise aşina olduğumuz çizgi tiplerini içeriyor. Varsayılan olarak yüklenen çizgi tiplerinin yanı sıra sonradan da çizgi tipi ekleyebiliyorsunuz. Sil ve cetvel araçları hemen yanında yer alıyor. Cetvel aracını denemek istiyorum. Tıkladığımda yakalama modları arayüzü açılıyor. Umarım yakalama modları için kullanabileceğimiz klavye kısa yolları vardır. Şu an var mı bilmiyorum. F ve Fn fonksiyon tuşları ile deneyeceğim. Fonksiyon tuşlarıyla denedim ama olmadı. Belki vardır. Ben şu an bu kısa yolları bilmiyorum. Bunu firmaya sormuş olalım. Ekran rengi butonu yine isminden de anlayacağımız gibi proje ekranının rengini değiştirmeye yarayan bir araç. Tabaka yöneticisini tıkladığınızda tabaka yönetim penceresi açılıyor. Bu açılan pencereye ilk baktığımda tabakaları gruplandırabileceğimizi anlıyorum. Yani örnek verecek olursak altyapı ve üst yapı olarak iki farklı tabaka grubu oluşturup burada tabakalarınızı özelleştirebilirsiniz. Yeni tabaka eklemeye çalıştığınız zaman tabaka ismini yazıp Enter tuşuna bastığınızda otomatik olarak tabakayı oluşturmuyor. Enter tuşu fonksiyonu bu kısma eklenirse kullanım kolaylığını arttırır diye düşünüyorum. Hani tabakanın ismini yazdınız, zaten eliniz klavyenin üzerinde olduğu için mouse ile tamam butonuna basmaktansa Enter tuşunu tıklamak Kullanım açısından daha kolay olur. Bunu da bu video aracılığı ile firmaya iletmiş olalım. Pencereyi biraz genişlettiğimde çizgi kalınlığı, hat tipi ve renk kısımlarını buradan özelleştirebiliyoruz. Hat tiplerini kontrol ettiğimde bazı kalınlık tipleri varsayılan olarak var. Ancak bunların ne anlama geldiğini ilk olarak anlamak biraz zor. Kısaltmalardan anladığım kadarıyla kalın, white ve kalınlık değerlerini temsil ediyor. Transparan kısmı tabakanın şeffaflık değerini temsil ediyor. 255 sayısı saydam, 0 sayısı ise transparan yani görünmez. Bu aralıktaki değerler ile tabakanın şeffaflık ayarını yapabiliriz. En baştaki ok işareti seçili olan tabakayı temsil ediyor. Donmuş ve kilitli seçeneklerinin birbirinden farkları nelerdir bunu henüz anlayamadım. Kilitle seçeneği belki tabakadaki objeleri silinmeye karşı korumak için kullanılıyordur. Dediğim gibi programı ilk defa kullandığım için bu bir nevi keşif videosu olacak. İlerledikçe, yani programı anladıkça bu konulara olabildiğince değineceğim. Bir önceki videoda siteyi incelediğimizde uygulama içinde yardım dokümanlarının olduğunu yazıyordu. Civil 3D mantığı ile F1 tuşuna basıyorum ama ilgili tabaka yöneticisi penceresi ile ilgili herhangi bir yardım dokümanını açamadım. Bu arada projenizde çok sayıda tabaka varsa arama butonu ile tabakamızı hızlı bir şekilde bulabiliriz. Genel olarak kullanışlı bir tabaka yönetim penceresi mevcut. Tabaka değiştir ve tabaka kapat seçenekleri diğer CAD programlarında olduğu gibi sıkça kullanılan iki araç. Tabaka değiştir seçeneğine tıkladığınızda bizden bir obje seçmemizi istiyor. Seçtiğimiz objeyi doğrudan aktif tabakaya alıyor. Tabaka kapat seçeneği ise çizim ekranında seçtiğimiz objenin tabakasını kapatıyor. Bu işlevlere zaten diğer programlardan da aşina olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi çizim ekranında birkaç doğru çizelim ve bunlar üzerinden denemeler yapalım. Aktif tabakayı çizim sekmesinden değiştirebiliyoruz. Çizgileri çizdikten sonra tabaka değiştir işlevini deneyelim. Tabaka değiştir butonuna basıp objeyi seçtiğimde aktif tabakaya almıyor. Bunun yerine tabaka seçim penceresini açıyor. Buradan değiştirmek istediğimiz tabakayı seçiyoruz. Firmanın yaklaşımı bu şekilde olmuş. Ben doğrudan aktif tabakaya alacağını düşünmüştüm. Fareye sağ tıkladığımızda tekrar et, limit bul ve yaklaştır fonksiyonları açılıyor. Tekrar et seçeneği son işlemi yeniden yapmamızı sağlıyor. Limit bul alışık olduğumuz gibi çizimi ekrana ortalıyor. Yaklaştır seçeneği ise seçim karesi içindeki bölgeye zoom yapıyor. Zoom işlemi diğer programlara nazaran daha iyi, özellikle 64 bit tabanlı kodlandığından zoom işlevini daha akışkan bir şekilde gerçekleştiriyor. Görünüm alan sayısı ekranı bölme işlemi için kullanılıyor.
Ekranı böldüğümüzde aktif çizim ekranının etrafının turkuaz bir çerçeve ile kaplı olduğunu görüyoruz. Diğer ekranda herhangi bir işlem nasıl yapılıyor? Bunu çözemedim. Yani birinci bölünen ekranda planın olduğu kısmı zoom yapıp diğer bölünmüş ekranda kesit gösterebilir miyiz? Veya bir projenin iki farklı kısmını bölümlerde zoom yapıp karşılaştırma yapabilir miyiz? Şu an için bilmiyorum. Görüntü stili isimli bir seçenek var ancak kullanım amacı tam olarak nedir, ne amaçla kullanılıyor bunu da detaylı araştıracağım. Bu iki özelliğin işlevselliğine daha sonraki videolarda mutlaka değineceğim. Aktif görünümü 3 boyutlu yap seçeneği plan görünümünü değiştirip 3 boyutlu projeyi incelememizi sağlıyor. Özellikle yüzey modellerinde veya 3 boyutlu çizimlerimizde sıkça kullandığımız bir özellik. Eminim çoğumuz bir model yüzey oluşturduğumuzda birkaç kez 3 boyutlu olarak nasıl göründüğünü analiz etmişizdir. Hakkımızda butonu ise program ve lisans hakkında bilgiler veriyor. Bilgisayar bilgisi kısmı muhtemelen lisansla ilgili bilgileri içeriyor. Hakkımızda butonuna tekrar tıkladığımda programın 2020-2024 yılları arasında birinci versiyonunun 336 revizyon sürümünü gördüğünü anlıyorum. Bu da programın sürekli güncellendiğini gösteriyor. Muhtemelen ikinci versiyona geçişte programa birçok özellik daha eklenecektir. Çünkü ana güncellemeler tüm ara güncellemelerin toplamıyla köklü değişikliklerin olduğu versiyon değişiklikleridir. Evet arkadaşlar, video çok uzun olmaması için burada video kaydını durdurup programı biraz daha kullanmaya çalıştım. Bazı noktalar üretip bu noktaların koordinat tablolarını ekrana yazdırdım. Daha sonra nokta editöründe bir koordinatı güncelledikten sonra ekrandaki koordinat çıktı tablosunda da güncelleniyor mu bu gibi şeyleri analiz ettim. Bu kısımlara bir sonraki videomuzda zaten detaylı değineceğim. Şimdi incelemelerime bir CAD dosyası açarak devam edeceğim. Daha önce Civil 3D üzerinden oluşturduğum bir DWG dosyasını açıyorum. Açılan yüzey modeli Shift tuşuna basılı tutarak rahatça görünümünü değiştirebiliyoruz. Yani hızlı bir şekilde 3 boyutlu görünüm olarak inceleyebiliyoruz. Yüzeyi tıkladığımızda tabaka değiştirme ve görünüm stillerini değiştirme gibi işlemleri ekranın sağ tarafındaki obje özellikleri panelinden hızlıca yapabiliyoruz. Fakat bu kısımda yaptığımız değişiklikleri anlık olarak yapmıyor. Alt kısımdaki güncelle butonuna basmanız gerekiyor. Ama bence bunu dinamik olarak değiştirse daha akışkan bir program arayüzü olur. Burada gördüğünüz gibi güncelle butonuna bastığımızda görünüm stillerini de diğer değişiklikleri anında uyguluyor.
Şimdi stillere bakarken bir şeyi daha fark ettim. Daha önce projeyi Civil 3D programında hazırladığımı söylemiştim. Görünüm şablonlarını incelediğimde Civil 3D projemdeki şablon ayarlarımı, yani DWT dosyasını da algıladığını, Civil şablonumdaki tüm stilleri otomatik tanıdığını fark ettim. Bence bu çok iyi. Düşünsenize, burada dosyalarınızı düzenleyip kaydettiniz. Sonra Civil 3D programında tekrar açtınız, hiçbir veriniz, tasarımınız veya şablonunuz kaybolmayacak. Buradan şunu anlıyorum. Şablonumu algıladığına göre muhtemelen Civil 3D projemde tanımlı yatay güzergah, düşey güzergah gibi verilerimi de otomatik olarak algılayacaktır. Doğrusu bu iş beni biraz daha heyecanlandırdı. Civil 3D öğrenmek istiyorum ama işte bu İngilizce yüzünden öğrenemiyorum. Keşke Türkçe dil desteği olsaydı diyen arkadaşları duyuyor gibiyim. İşte size istediğiniz o Türkçe program hem Netcad programından göz aşinalığı hem de Civil 3D ile uyumlu dinamik yapısı bence öğrenmeye ve kullanmaya değer olacak. Şimdi yine yüzey modeli incelerken fark ettim. Civil 3D programındaki kendi şablonumda otomatik olarak proje ayarları kısmında proje koordinat sistemini kaydetmiştim. Kendi DWT dosyamda datum bilgilerim kayıtlı olduğundan yine projeyi burada açtığımda alt kısımda fark ettim ki koordinat sistemini de otomatik olarak algıladı. Hızlıca bakıp hiçbir ayar değiştirmeden bir KMZ dosyası oluşturmak istiyorum. Bakalım doğru yerde çıkacak mı görmüş olalım. Alt kısımda KMZ olarak aktarmak istediğiniz objeleri seçiniz diyor. Hemen hızlıca yüzey modeli seçiyorum. Seçtikten hemen sonra alt kısımda hazır bilgisini verdi ve akabinde Google Earth programı açıldı. Şu an KMZ dosyası yükleniyor. Yaklaştıralım. Evet, doğru konumda gösterdi. Ama yüzey modelini aktarmadı. Sadece projede çizili olan çoklu doğruyu aktardı. Bu arada araya girerek biraz kanalım hakkında bilgi vermiş olayım. Sizlerin sayesinde her geçen gün kanalımız daha da büyüyor. Daha büyük bir aile oluyoruz. Kanala hala abone olmayan izleyicilerim, eğer kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz daha da mutlu olurum. Hemen konuya tekrar geri dönelim. Şimdi programa geri dönüyorum ve son olarak programın görünümünü nasıl değiştirebileceğimizi göstermek istiyorum. Ekranın sağ üst kısmında tema değiştirici butonu var. Bu kısmı da firmanın resmi kanalındaki videoları izlerken görmüştüm. Bu kısma bazı yorumlarım olacak. Gördüğüm kadarıyla Visual Basic arayüzünden gelen ve çeşitli programlarda Sıkça karşılaştığımız bazı standart temaları görüyorum. Bunlar Microsoft Office teması, Visual Basic teması gibi bilinen temalar ama ben şahsen programın dizayncısından daha özgün bir tema tasarımı bekliyorum. Yani yerli programımızdan yarı transparan bir tema arayüzü görmek isterim. Belki programın tasarımcısı bu yorumuma kızacak ama ben yorumumu yapmış olayım. Konuyu toparlayacak olursak bu videoda genel sekmesini inceledik. Videoyu burada sonlandıracağım. Sonraki videoda çizim sekmesiyle devam edeceğiz. Program hakkındaki ilk izlenimlerim bu şekilde. Daha önce hiç kullanmadığım için doğaçlama bir şekilde performansını ve gözlemlediğim her şeyi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video serisi oluyordur. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.